Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elektriksel potansiyel elektriksel iş konusunu anlatacağım arkadaşlar. Daha önceki dersimde elektriksel potansiyel enerjiyi ve elektriksel potansiyeli anlatmıştım. Bu dersimde de elektriksel işi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi elektriksel iş nedir? Kısaca bir açıklayalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle sonsuz uzunlukta veya çok uzakta bir artı Q yüklü cismimiz olsun. Ben bunu şöyle bir P noktasına getirdiğimde, şuraya doğru getirdiğimde artı 2Q bu artı Q'yu ne yapar? İter. Aynı mıknatısların itmesi gibi şöyle bakın. Burası N, burası S olsun, N olsun. Şunlar zıt kutup. Ben bu mıknatısı buraya doğru getirmek istediğimde mıknatıs birbirini iter ve gelmek istemez. Aynı şekilde yüklü cisimler de birbirini iterek bu şekilde buraya gelmek istemez. Buraya getirmek için ne yapmam gerekir benim? <clears throat> Dışarıdan bir kuvvet uygulamam gerekir ve enerji harcamam gerekir. İşte bu yapılan işe biz ne diyoruz? Elektriksel iş diyoruz arkadaşlar. Peki gelelim elektriksel işi biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? Şimdi formülümüz şu. Elektriksel iş yani W eşittir diyorum. E son eksi ilk. E son eksi E ilk. Yani son durumdaki potansiyel enerjiden ilk durumdaki potansiyel enerji ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Şimdi bu soru üzerinde bakalım. Artı Q yükünü sonsuzdan P noktasına getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işi bulalım. Şu an arkadaşlar ilk durumda şu anda iki durumdaki potansiyel enerjiyi hesaplıyorum. Aradaki fark alıyorum. Şu anda aradaki uzaklığımız sonsuz. Bakın EP ilk diyorum eşittir K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız sonsuz. Bu da ne yapar arkadaşlar? Sayı bölü sonsuzdan 0 yapar. Peki gelelim EP son diyorum. Bu artı Q yüklü cisim nereye geldi? Buraya geldi. O zaman bak bir daha şekli çiziyorum. Bakın şöyle çizdim. Bu artı 2Q artı 2Q. Bakın şurada artı 2Q. Burada da artı Q var. Aradaki uzaklığımız da D. O zaman son durumdaki potansiyel enerjim ne olur benim? K çarpı 2Q çarpı Q bölü D. Yani 2K Q kare bölü D olur. Şimdi W eşittir diyorum. Kalemin rengini değiştirelim. W eşittir. Son eksi ilk diyorum. Son eksi ilk. W eşittir. Son potansiyel enerjim kaç benim? 2. İlki 0. O zaman ne oldu? 2K Q kare bölü D olur arkadaşlar.
Peki gelelim aynı sorunun farklı bir versiyonu. Şimdi yüklü bir cismi bir noktadan başka bir noktaya taşımak için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş. Artı Q yükünü N noktasından M noktasına getirmek için. Şu anda N noktasında arkadaşlar, değil mi bu? Şu andaki bir potansiyel enerjimi hesaplıyorum. Bu EP ilk oluyor. Bunu bir hesaplayayım. EP ilk eşittir diyorum. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D. 3D diyorum arkadaşlar. Bu da ne yaptı? 2 bölü 3 diyelim. Peki EP sonu hesaplayacağız şimdi. İlk önce yerini hesaplayalım. Bakın N yükü nereye geldi? M noktasına geldi. O zaman aradaki uzaklık ne oldu? Bakın şu artı 2Q değil mi? Artı 2Q. Pardon, silelim arkadaşlar. Güzel çıkmadı. Bu artı 2Q. Burası da şöyle artı Q. Aradaki uzaklığımız ne oldu? 2D. Başlangıçta 3D'ydi. Ne oldu şimdi? K çarpı 2Q çarpı Q bölü D'den bu sefer ne oldu arkadaşlar? 2D'den 1 oldu. O zaman yine formülü uyguluyorum. W eşittir. W eşittir. Son eksi ilk. Değil mi arkadaşlar? Son eksi ilk. W eşittir. Son potansiyel enerjim kaçtı benim? 1'di. İlki kaçtı? 2 bölü 3. Çıkardığımda ne kalır? 1 bölü 3. Yani W eşittir K çarpı Q kare bölü 3D yapar arkadaşlar. Evet, K Q kare bölü 3D yapar. Evet, aynı sorunun diğerini arkadaşlar siz kendiniz bir çözmeye çalışın. Çözemezseniz çözümünü dinleyin arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerine. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Bakalım. Bu sefer N noktasından L noktasına getirmek için. Yine EP ilkimiz aynı. EP ilk eşittir. Yine aynısı arkadaşlar. K çarpı 2Q çarpı Q bölü 3D. Yani 2 bölü 3. Peki EP sonu hesaplayacağım. EP sonu nasıl hesaplayacağım arkadaşlar? Şimdi bu sefer aradaki uzaklığımız ne oldu? Ben L noktasına gelirse aradaki uzaklığımız ne oldu? D oldu. Burası 2Q. Burası Q. Değil mi? Aradaki uzaklık ne oldu? D oldu. O zaman EP son ne olacak? K çarpı 2Q çarpı Q bölü D. Yani 2 oldu. O zaman W eşittir diyorum. Son eksi ilk. O zaman W eşittir. Son kaçtı? 2. Eksi 2 bölü 3'ten ne yapar arkadaşlar? 4 bölü 3. Yani 4 K Q kare bölü 3D yapar arkadaşlar. Evet, umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Hemen bir sonraki soru tarzımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet.
Şimdi gelelim arkadaşlar elektriksel potansiyelden bulunmasına. Yüklü bir cismi elektriksel potansiyelin V1 olduğu bir yerden V2 olduğu bir yere götürmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan işi nasıl buluyoruz? V W eşittir diyorum. Q çarpı V2 eksi V1. Yani bu ne demek? Diyelim ki buranın gerilimi diyelim ki 20 volt arkadaşlar. Buranın gerilimi de 70 volt. Bunun yükü de 5 kulomb olsun. O zaman yapılan iş ne olacak? W eşittir Q çarpı V2 eksi V1. Buradan W eşittir Q'muz 5, V2'miz 70 eksi 20 diyorum. Buradan da ne yapar? 250 joule çıkar arkadaşlar. Hemen evet. Şimdi diğer soru üzerine arkadaşlar bunu deneyelim. Evet, bu videoyu durdurup bu soruyu rahatlıkla kendiniz çözebilirsiniz. Çözemeyen arkadaşlar şimdi ben çözeyim. Arkadaşlar formül neydi? W eşittir Q çarpı V2 yani VL eksi VK diyorum. Q'muz 2, L'miz 8, eksi 2. Bu da ne yapar arkadaşlar? 12 joule yapar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Sağa doğru, evet burada değerleri vermiş. Evet, soruyu bir okuyun arkadaşlar. Videoyu durdurup okuyun. Evet, ben soruyu çözeyim arkadaşlar. Şimdi bakalım. İlk önce P'den S'ye diyor değil mi arkadaşlar? Yani şuradaki yapılan işi soruyor. W, V, P, S diyorum. Eşittir Q çarpı V, S. S'nin potansiyeli eksi V, P diyorum. Yükümüzün büyüklüğü kaçtı arkadaşlar? Hemen bakalım. Yükümüzün büyüklüğü 5. 5 <clears throat> çarpı diyorum. 5 çarpı S'nin potansiyeli kaç arkadaşlar? Eksi 10. Eksi 10. Eksi P'nin potansiyeli eksi 20. Bu da ne yapar arkadaşlar? 10 yapar. Yani 5 çarpı 10'dan ne yaptı? 50 yaptı. Peki WSM diyorum. Yine aynı formül. Q çarpı VS VM eksi VS diyorum. Bu da ne yapar? S ile M'nin potansiyelleri 0 olduğu için 5 çarpı eksi 10 eksi 10 <coughs> pardon. Eksi eksi 10'dan bu da ne yapar? 0 yapar arkadaşlar. Çünkü S ile M'nin potansiyelleri aynı olduğu için burada yapılan iş nedir? 0'dır. Peki gelelim arkadaşlar W P'den K'ya. PK diyorum. Eşittir Q çarpı P'deki P'den K'ya ne diyeceğim? VK eksi VP diyorum arkadaşlar. 5 çarpı K'nın potansiyeli 20 eksi eksi 20. Bu da ne yapar? 5 çarpı 40 yapar. Yani 40 yapar orası.
Buradan WPK eşittir ne olur? 5 çarpı 40'tan 200 olur. Burada dikkat edin bakın. 20 eksi eksi 10'dan 20 gelir. Artı 20 gelir. <coughs> Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Pozitif yüklü cisimleri birinci durumdan ikinci duruma getirmek için elektriksel kuvvetlere karşı yapılan iş. Evet, böyle soruları nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Daha önce öğretmiştim. Bir şu x'ini hesaplıyorum. Sonra bu x'i, sonra bu x'i. Sonra burada da aynı şeyi yapıyorum. Aradaki farkı alıyorum. Şimdi ilk önce EP ilk diyelim arkadaşlar. İlk durumdaki potansiyel enerjimizi hesaplayalım. Evet. Şimdi ilk önce EP diyelim. Evet. EP ilk diyorum. İlk önce şuradaki hesaplıyorum arkadaşlar. Q çarpı 2Q bölü 2D artı sonra burayı hesaplıyorum. Q çarpı Q bölü D artı sonra burayı hesaplıyorum. Q çarpı 2Q bölü D 2D. Buradan ne yapar arkadaşlar? Hepsinin değeri 1 yapar, 3 yapar. Şimdi EP son diyorum arkadaşlar. Bir şimdi bunu hesaplıyorum. Nedir bu? 2Q çarpı Q bölü D artı sonra bunu hesaplıyorum. Q çarpı Q bölü D artı bir de bunu hesaplıyorum. 2Q çarpı Q bölü D. Bunun da toplamı ne yapar? 5 yapar. O zaman W eşittir 5 eksi 3'ten 2 yapar. Yani 2K Q kare bölü D olur arkadaşlar. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Artı K noktasında bulunan artı Q yükünü L noktasına getirmek için. Yine aynı formül. Neydi formülümüz? W eşittir EP son eksi EP ilk diyorum. Şimdi ilk önce EP ilk şu anki durumdaki enerjimizi hemen hesaplayalım. Aradaki uzaklığımız 3D. K çarpı 6Q çarpı Q bölü 3D diyorum. Bu da ne yaptı? 2K Q kare bölü D yapar. Şimdi EP son diyorum arkadaşlar. Nereye geldi? Artı Q yükünü. Evet, şimdi şöyle silelim. Bu sefer ne yapıyorum ben? Artı Q yükünü buradan buraya taşıdım. Buraya taşıdığım zaman aradaki mesafemiz ne oldu? Şöyle bakın, bu artı 6Q. Bu da artı Q. Mesafemiz ne oldu? D oldu. O zaman EP son ne olur? K çarpı 6Q çarpı Q bölü D yani 6 olur. O zaman W eşittir 6 eksi 2'den 4K Q kare bölü D olur arkadaşlar. Evet. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim.
K noktasında bulunan eksi Q yükünü <clears throat> şekildeki yollar izlenerek K noktasından L noktasına getiriliyor. Yapılan işler. Arkadaşlar yapılan iş neydi? Potansiyel farktan yapıyorduk biz bunları. W eşittir eksi Q çarpı diyorum VL eksi VK. Arkadaşlar dikkat ederseniz hepsinde aynı formül, hepsinde aynı sonuç çıkar. Hepsinde aynı işlem var. Ve aynı sonuç. Ve aynı sonuç. Dolayısıyla hepsi birbirine nedir? Eşittir. Yani W1 eşittir, W2 eşittir, W3 arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi geldik hemen bir sonraki sorumuza. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Şimdi burayı bir temizleyelim. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Sağa doğru düzgün elektrik alanının olduğu bir bölgede evet yapılan işleri ayrı ayrı bulunuz diyor arkadaşlar. Hepsini vermiş zaten. Burada hangi formülü kullanacağız? W eşittir Q çarpı V2 eksi V1 formülüyle hepsi çıkar arkadaşlar. İlk önce L'den M'ye bakalım. W, V, L, M eşittir diyorum. Q çarpı V, L, pardon VM eksi VL diyecektik. VM eksi VL olur arkadaşlar. Q'muz eksi 2. L'den M'ye yani 5 değil mi? Eksi 15. Buradan ne yapar? 20 joule çıkar. Gelelim. Bir dakika, yanlış yaptık arkadaşlar. Burada 0 olacak. M, çünkü M'nin de L'nin de potansiyelleri 0 arkadaşlar. Evet, yanlış yaptık. Tekrar başa alalım. W şöyle W L M diyorum. Eşittir Q çarpı VL eksi VM. Burası 0 yapar çünkü potansiyelleri aynı. Dolayısıyla sonuç nedir? 0'dır. Şimdi gelelim W, M, K. M'den K'ya. O zaman Q çarpı VL eksi VK diyorum arkadaşlar. Eksi 2 çarpı L'nin potansiyeli 5. Pardon, M'den K'ya diyormuş. Evet. Yanlış yaptık. Buraya VM diyecektik arkadaşlar. Evet, bir daha başa alalım. Yanlış yaptık yine. Evet. Ne diyorum? Q çarpı M'den K'ya V VK eksi VM. Bu da ne yapar? Eksi 2 çarpı K noktasının potansiyeli kaç arkadaşlar? 15 eksi 5. Buradan ne yapar? Eksi 20 joule yapar. Burada eksi çıkması bunun kendiliğinden gittiğini, elektriksel kuvvetlerin iş yaptığı anlamına gelir. W, K, L diyorum şimdi. K'dan L'ye Q çarpı VK eksi VL diyorum. Bu da eksi 2 çarpı arkadaşlar. <clears throat> K'dan L'ye. O da ne yapar? 15 pardon K'dan L'yeymiş arkadaşlar. Yine evet. K'dan L'ye yine yanlış yaptık. VL eksi VK olacak. Bu da eksi 2 çarpı L'nin potansiyeli 5 eksi 15. Bu da ne yaptı? Artı 20 joule yapar arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi gelelim notlara. Artı Q yükü ok yönünde hareket ettirmek için dışarıdan bir kuvvet uygulamak gerekir. İşte böyle durumlarda yani ben şu artı Q yükünü arkadaşlar buraya doğru götürmem için dışarıdan bir kuvvet uygulamam lazım. Eğer dışarıdan bir kuvvet uygularsam elektriksel potansiyel enerji ne yapar? Artar. Ve sistemin elektriksel potansiyeli ve elektriksel kuvvetlere karşı ne yapılır? İş yapılır. <clears throat> <clears throat> Diğer nota gelelim. Artı Q yükünü ben serbest bıraktığımda kendiliğinden arkadaşlar artı Q yükü sağa doğru yani buraya doğru hareket eder. Kendiliğinden hareket ettiği için bu sefer elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Biraz önce elektriksel kuvvetlere karşı yapıyorduk. Elektriksel kuvvetler iş yapınca da sistemin potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki sorumuz bununla ilgili. Evet. Şimdi yüklü cisimler ok yönünde hareket ediyor veya ettiriliyor diyor. Evet, buna göre soru cevaplayalım. Hangilerinde elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır? İş yapmamız için zorla gitmesi lazım. Bakın bu buradan buraya doğru kendiliğinden gider. Dolayısıyla burada olmaz. Bu kendi ikincisi artı Q yükü buraya ne yapmaz? Kendiliğinden gitmez. Dışarıdan kuvvet uygulamamız lazım. O zaman burada ne yapar? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Gelelim eksi Q yükü. Bu da eksi arkadaşlar. Bu bunu iteceği için kendiliğinden sola doğru gider. Dolayısıyla elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmaz. Şimdi gelelim B'ye. B'de ne istiyor? Bakalım. Hangilerinde elektriksel kuvvetler iş yapar? Eğer kendiliğinden gidiyorsa bakın 1 ile 3 ne yapıyor? Kendiliğinden gidiyor. Dolayısıyla burada elektriksel kuvvetler iş yapıyor. Hangilerine elektriksel potansiyel enerji artar? Yani elektriksel kuvvetler iş yaptığımı karşı iş yaparsa potansiyel enerji artar. Dolayısıyla cevap ne olur? Yalnız 2 olur. Evet. Bu da arkadaşlar 2020 AYT sorusu. Bu soruyu da çözüp videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hangi formülü kullanıyoruz? İlk önce soruyu kendimiz çözmeye çalışalım. W eşittir Q çarpı V2 eksi V1. Bunu kullanıyoruz. Şimdi W neye eşitmiş? Artı 2Q değil mi? Çarpı ne yapmış? VL eksi VK. Yani 2V eksi V. Bu da ne yapar? 2QV. 2QV'ye ne demiş? W demiş. Peki diğerinde ne diyor arkadaşlar? M noktasından N noktasına. O zaman W2 eşittir diyorum. Bu sefer yük miktarım artı Q, Q çarpı son potansiyel ne arkadaşlar? 2V. Eksi ilk potansiyel ne? 4V. Bu da ne yapar? Eksi 2QV yapar. O zaman işte ne olur? Eksi W yani eksi 1W olur. Evet. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Soru çözümlerini anlıyorsunuzdur. Videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere diyorum.